Altyapı çalışmaları özellikle ASKİ'de ve Büyükşehir'de ağırlık kazandı zaten koronadan önce. Haliyle korona bütün dünyayı durdurdu. Bizi durduramadı. Hani yavaşlattı. Adana'nın eksiği çok, çok fazla. Çok fazla çalışmamız gerekiyor. Burası önemli bir bulvar, 80. Yıl Bulvarı. Biliyorsunuz buradan TEM'e giriş vardı. Çok ciddi bir sıkıntıydı bu buradan gelmek gitmek falan. Bu trafiği, buranın trafiği şimdi rahatladı. Buradan TEM'e girmek isteyen çok rahat girecek. TEM'den çıkan öbür taraftan rahat çıkacak. İnşallah şuraya da iki tane alt geçit yaparsak buranın Kenan Evren Bulvarı'nın trafiğini rahatlatacağız. Bu dönem onu da yapacağız. Hayırlı olsun. Biz hepsini kontrol ediyoruz, kontrol ettiriyoruz. Yani hani göz boyamak için, yaptı demek için iş yapmıyoruz. Gerçekten yıllarca dayanacak yollar yapıyoruz, işler yapıyoruz. Mesela bu yıl eğer bir kazaya kurban gitmez, kazılmazsa bir neden için 10 yıllık bir yol. Biz de böyle yıllarca tamirat görmeyecek yollar yapıyoruz ki öbür seneye daha fazla yol yapalım. Yani yaklaşık 9000 kilometre yolumuz var bizim büyük şehrin yapması gereken. Neredeyse 7000 kilometresi bozuk. Bu yıl 2000 kilometre yapmayı hedefliyoruz. Tamamını kalite yapıyoruz. Hani dönem sonuna kadar gerçekten bozuk yol bırakmama hedefimiz var. İnşallah korona gibi bir felaket çıkmaz karşımıza. Biz programımızı uygularız.